Oldu mu? Bak bakayım ölçüsü. Şöyle kalıp çıkartıp şöyle parçalar kestik 6 milimden. Sonra şimdi arkalarını biraz dolduruyoruz. Olacak umarım. Burada da babam stepnenin yerini yapıyor. Stepneyi de şuraya koyacağız.
Çırak. Orada çok güneş geliyor sana.
Şimdi arka stepnenin demirini yapmıştır.
Buraya vur oğlum.
Yerine yerleştireceğiz.
Buraya vur.
Burada da küçük ustamız var. Kaldırım döşüyor. Şöyle yerlerini açtık.
O da az sağa alsanız onu.
Şüküre doğru.
Al al. Şu attığımız vida var ya, tam ona versek.
Stepne taşıyıcımız da burada. Bitti bu da. Böyle şurasına bir kilit yaptık. Tekeri taktıktan sonra kilitlemek için. Zımparalanıp boyanacak. Duş perdesinin de tahtasını yapıyoruz biz şimdi. Şöyle
Eski kemerlerimizi değerlendiriyoruz.
<laughs> evet. Şöyle bir şey yaptık. Bir dakika göstereyim. Ops. Bu şekilde oldu. Bunu buna böyle takaraktan olacak şimdi. Bir tahta getireyim mi oraya hani?
Yok yok, bir şey yok.
Tezgah delinmesin.
Bir şey yok, bir şey yok.
O zaman
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şuraya elimizi nereden çıkıyor? Geç şuraya.
biraz daha geri gidebilirmiş.
Yok, acele yok. Şunu uçlarını bir tane açalım. Şöyle. Tamam.
Şimdi diğer tarafta yapalım.
Yapabilirsin.
Yapacağım.
Hadi. Başarabilirsin.
İyi mi?
Evet, güzel.
Boyu uzun ama tabii.
Boyu uzun, boyunu kesmemiz lazım.
Şu son kattan keseceğiz herhalde. Değil mi? Şuradan.
Evet. Cam çerçevelerini yaptık. Şimdi birleştirmeye başladık. Camın etrafına döneceğiz. Farklı bir görüntü olsun diye. Şimdi toplamaya başladık. Sonrasında bir zımpara yapıp sonra tekrardan bir boyama yapacağız. Böyle. Sonucuna bakarız nasıl olmuş.
Hep gülüyoruz. Güzel.
Şimdi çıtaların koruyucu cilasını sürüyoruz. Renk veren cila diyeyim. Böyle. Yine koyu görünüyor ama aslında o kadar koyu değil. Tezgahlarla uyumlu. Güzel bir renk oldu. Bu şekilde. Şöyle bir derz aldık.
İlk kez kullanacağız. Ne olduğunu bilmiyorum.
Evet. Seramiklerin şu araları için. Bakalım.
Bak bakalım işe yarayacak mı?
Yarar da.
Hı.
Dışına taştığında acaba silmesi, ıslak mendile hemen müdahale gerekir.
Evet, o yüzden ıslak mendil getirmen gerekiyor.
Tamam.
Sanırım yanlış uyguluyorum ben bunu.
Niye? Demin çözmüştü.
Evet, çözmüştüm.
Şurası boş kaldı. Oldu ama orası çok az boş kaldı.
Halledeceğiz. Halledeceğiz. Şöyle bak, yani sıkarken yukarıya doğru çıkmam lazım burada mesela. Şöyle yaparsam dolu dolu çıkıyor bak. Bu işin duayeni benim.
Yukarıda boşluk kaldı.
Halledeceğiz. Halledeceğiz. Yavaş yavaş. Şekillenmeye başladı.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Törenle çubuğumuzu yerleştiriyoruz. Dın dın dın. Ufak dokunuşlar gerçekten insanı iyi hissettiriyor.
Şimdi bu tarafın çıtası. Bu akşam mutfağı bitireceğiz.
Tamam.
Bugün şimdi şu kapının girişindeki tül için rustiğimizi yapıyoruz.
Ruslar bulmuş değil mi?
Ya aşırı esprili gerçekten, daha fazla bu ortamda bulunamayacağım.
Arkadaşlar Rusların bulduğu Rus'u yapıyoruz şu an. Zeynep'in kemerlerini kestik arkadaşlar. Onları kullanacağız burada. Şapkalı vidalar nerede? Et vida lazım. Bu işlem için bir tane şapkalı kullanacağım. Bir tane vida. Şapkalı vida lazım. Bunları sonra masaya gelecek.
Şöyle düşecek.
Ve perde takılır.
<laughs>
<laughs> Çok temizim değil mi?
İsteseydim bez getirirdim ben sana.
Vakit kaybetmememiz lazım. Tamam, gidelim. Büyük vali kutularından küçük vali kutusuna geçtik. Tüpüne geçtik. Bitmiyor bantlama.
Banyonun kapısı bu. Çok az kaldı ya bantlanacak. Hala daha var bir yerler.
Var mı hala?
Var, karavanın içinde bir yerler var. En çok istediğim şeylerden biri boy aynasıydı. Diğer karavanımızda da yoktu. Bunda böyle devasa bir ayna olacak. Tamam mı?
Tamam.
Karavanımızın son durumu. Güncelleme şimdi. En son yaptığımız işlerden sonra. İki koltuğumuz da yıkandı. Böyle tertemiz oldu. Öncesi olmayabilir ama camlarımızın şu kenar çıtalarını taktık. Sonra banyomuzun kapısı hala yok. Onu kapıyı hazırladık. Takacağız yani sonra. Burada da şu köşeleri yaptık ama daha bitmedi işte şu kenarları falan kapatılacak işte vidaları. Buraların çerçeveleri hazır. Bunlar da sadece takılacak. Stepne taşıyıcımız da hazır. Onu takmak için buranın kontrplanı söktük. O da hazır yani. Böyle şimdilik.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.